Acıbadem Okulları Zarafet Atölyesi'ndeki Teneffüs Mutfakta programımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde çok özel bir kadını ve o kadının yaptıklarını konuşacağız. Elimde gördüğünüz bu tezhibi Rikkat Kunt yaptı. Rikkat Kunt, bir şey söyleyeyim mi? Birazcık yaklaşın, kendiniz görün isterseniz. Yaklaşın. Görüyor musunuz? Renkler ne kadar canlı, ne kadar güzel. Baksanıza ne kadar uyumlular. Sanki hepsi birbiriyle arkadaş gibi. Rikkat Kunt bir tezhip sanatçısıydı. İncecik fırçalarla kitapların, sayfaların kenarlarını, hüsnü hatları süslüyordu. Osmanlı zamanında pek çok tezhip sanatçısı yetişti. Ama hiçbirisi Rikkat Kunt'un eserlerindeki o eserlerin bize hissettirdiği duyguları hissettiremedi. Onun renklerinin birbiriyle uyumu, renklerin canlılığı, adeta birbirleriyle arkadaşça, dostça yan yana duruyormuş gibi hissettirdiklerini ondan sonra uzun süre bir daha hiçbir sanatçıda hissetmedik. Rikkat Kunt bu kadar renkleri güzel kullanan bir sanatçıydı. Belki ileride sizler de tezhip sanatçısı olur, renklerin birbiriyle uyumunu, ne kadar güzel şeylere dönüşebileceğini yansıtırsınız. Gelin sizle ona yakışır bir şekilde renkleri kullanarak bir şeyler yapalım. Rikkat Kunt'un eserlerindeki renkler bizleri büyüledi dedik. Belki sizler de o renklerin peşine düşüp geleneksel Türk sanatlarından birisiyle ilgilenirsiniz. Peki, bugün çok mutluyuz, çok özel bir gün ve bütün renklere göz kırpıyoruz. Gelin sizlerle beraber mutfakta renkleri ama doğal renkleri kullanarak beraber bir şeyler üretelim. Neler yapacağız, neler kullanacağız? Meyvelerin suyunu kullanacağız. Meyvelerin suyunu kullanıp bir oyun hamuru yapacağız. Nelerimiz var? Biz bugün havuç suyu kullanıyoruz. Havuçlarımızdan elde ettiğimiz mor havuç suyu ya da işte şalgam suyu kullanabilirsiniz, pancar suyu kullanabilirsiniz. Gene meyvelerden ve sebzelerden elde ettiğimiz suları kullanıyoruz. iki bardak unumuz var. Bir su bardağı tuzumuz var. Bir yemek kaşığından çok azıcık daha az sıvı yağımız var ve birkaç damla limon suyumuz var. İlk önce malzemelerimizi karıştıralım. Unumu koyuyorum.
Tuzumu döküyorum. İyice karıştıracağım. Ben bugün size turuncu ile yapmayı göstereceğim ilk önce. Havuç suyum yanımda. Limon suyumu güzel koksun diye sıvı yağımı ekliyorum. Ve meyve suyumu azar azar ilave ediyorum. Burada kıvamını yakalarken bir büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz. İyice yoğurmaya başlıyorum. Hani demiştik ya, Rikkat Kunt'un eserlerinde nasıl hiç renkler tahmin etmeyeceğiniz gibi arkadaşmış gibi duruyorlar diye. Ben de aynı o şekilde birazcık da mor ilave ediyorum. Yavru ağzı ve mor karışımı bir oyun hamurum oluyor. Size bir sır vereyim mi? Aslında hamurum toplandı ve ben oynama aşamasına geçtim. Bu tarifi istediğiniz renge uygulayabilirsiniz. Eğer evinizde sebze suları yerine diyelim ki gıda boyası varsa onunla yapabilirsiniz. Ya da e, tezhip sanatçısı Rikkat Kunt eserlerinde hangi renkler kullanmış onlara bakıp aynılarını evdeki malzemelerden bulabilirsiniz. Mesela neler olabilir diye konuştuğumuzda e, maruldan yeşil renk yapabilirsiniz. Soğan kabuğundan kahverengi yaparsınız, böğürtlenden mor yaparsınız. Sulu boyanızın kartelasında gördüğünüz her rengi aslında e, evdeki sebzelerle, meyvelerle üretebilirsiniz. Eğer mesela hüsnü hatlara bakarsanız, sanatçıların yaptığı hat yazılarına çok dikkatlice ya da işte gerçek orijinallerin sergilendiği müzelerde bakarsanız aslında kağıdın ilk aşamada çaya batırıldığını görürsünüz. Yani ilk başta çayla boyanıyor, ondan sonra tekrar üzerine hat yapılıyor ve ahar denilen bir işlemden geçiriliyor. Biz devam edelim. Hamurum hazır. Şimdi istediğimiz şekli verebiliriz. Hatta iki katlı bir pasta olsun. Madem Rikkat Kunt içimizi cıvıl cıvıl ediyor renkleriyle, pastamızın üzerine papatyalar, çiçekler, kelebekler bile koyabiliriz belki.
Sen de yeni oyun hamurunla yaptığın şeylerin fotoğraflarını öğretmeninle paylaşırsan biz de görebiliriz. Sebzelerin rengiyle, renkleri fırçasıyla dans ettiren sanatçı Rikkat Kunt'un anısına bugün sizlerle rengarenk oyun hamurları yaptık. Hadi hızlıca nasıl yaptığımızı bir daha bir sayalım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı tuz, yarım su bardağı havuç ya da pancar suyu, iki su bardağı un ile birkaç damla limon suyunu hazırladık. Tuz ve unu karıştırarak işe başladık. Üzerine sıvı yağ ve limon suyunu ekledik. Meyve suyunu da döküp yoğurmaya başladık. Biraz uzunca yoğurup oyun hamur kıvamına getirdik. Biz bugün çok güzel ve özel bir kadını kutladığımız için oyun hamurumuzla pasta yaptık. Ama sen dilediğin şekli yapabilirsin. Daha nice vesilelerde Teneffüs Mutfak'ta da tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.